Merhaba sevgili arkadaşlar. 28 Şubat Pazartesi gündüz Bursa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Bursa'da 9 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Günün birinci koşusuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında 14-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Onur Atmaca'da piste çıkacak olan 2 numaralı Füzyon isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Yıldızlar'da piste çıkacak olan 13 numaralı The Athletic isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Saadettin Boyraz'da piste çıkacak olan 7 numaralı Master Queen isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 10, 4 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mertcan Akıdar piste çıkacak olan 3 numaralı Zirkon isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Berkant Gökçe'de piste çıkacak olan 4 numaralı Lebron isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Kürşat Yılmaz'a piste çıkacak olan 5 numaralı Tivatlı ve Halil Yolaçı'da piste çıkacak olan 1 numaralı King is Back isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 7-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Tolga Yıldızlar piste çıkacak olan 3 numaralı Lucky Fest isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Furkan Himidar piste çıkacak olan 2 numaralı Madame Ludmina isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün 4. koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 14-4 yaşlı safkan Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım ve bugün Onur Atmaca'da piste çıkacak olan 4 numaralı Sınır Tanımaz isimli safkana vereceğim.
Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Okan Gökçe piste çıkacak olan 2 numaralı Kudretli Tay isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Çelikler piste çıkacak olan 5 numaralı Rüzgarın Hızı isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 13, 5 ve yukarı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Berkant Gökçe piste çıkacak olan 1 numaralı Emin Adam isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mürsel Kayıt'a piste çıkacak olan 4 numaralı Balkan Ağası isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Onur Yıldız'a piste çıkacak olan 3 numaralı Dumanoğlu isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 12, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma son çıkmış olduğu İzmir koşusunu ölçü almadığım ve bugün Kadir Tokoca piste çıkacak olan 3 numaralı Melina Hanım isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 8, 4 yaşlı safkan Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Kadir Tokoca'da piste çıkacak olan 1 numaralı Saluki isimli safkanı günün ikinci banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 13, 3 yaşlı safkan İngilizlerin 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 9 numaralı Perikosa isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Cemal Paşa'da piste çıkacak olan grubun tecrübeli safkanı 1 numaralı Havin Sarya isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mustafa Çiçekler piste çıkacak olan 6 numaralı Love is Good isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise 14, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Tolga Yıldız piste çıkacak olan 1 numaralı Sarperan isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halil Kaplan'a piste çıkacak olan 4 numaralı Utkucuk isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Metin Hamid'e piste çıkacak olan 7 numaralı Line Efe ve Mahmut Turan'a piste çıkacak olan 8 numaralı Kara Mürselli isim safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Bursa tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans yeni haftada hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.